Efendim ben e, hemen e, hiç ara vermiyoruz biliyorsunuz. Diğer oturumu başlatmak üzere Kadın İşveren ve Sanayiciler Derneği Kurucu Başkanı Sayın Göknur Atalay'ı davet etmek istiyorum. Sevgili Göknur Atalay hanımefendi, hoş geldiniz efendim tekrar. Sizleri görmek çok güzel. Green Solar Network'ün e, proje ortağı. Buyurun efendim. E, şimdi e, Fatih Ünal'ı ben davet etmek istiyorum. Green Solar Network Yönetim Başkanı. E, bu konuda e, çok fazla çalışma oldu ve e, hepsini Fatih Beyler e, yönettiler. Hoş geldiniz Fatih Bey. E, ben e, Fatih Bey müsaadeniz olursa sözü Göknur Hanım'a bırakmak istiyorum. Kendisiyle başlayalım. <laughs> Sormama bile gerek yok. Evet. Göknur Hanımcığım buyurun.
Açık mı? Tamam. Ee, öncelikle Avrupa destekli e, projemize, Solar Genset projemize e, hem Genset olarak hem KAİSDER olarak işbirliği yaparak e, bu projede yol aldık. Katılımınızdan ve desteğinizden dolayı öncelikle hoş geldiniz diyorum, teşekkür ediyorum. E, welcome to e, Balara. Uh, thank you for the support you have given to the energy. E, projemizde bildiğiniz üzere Türkiye'de şu anda enerji el yakmakta. Herkesin hatta içi yanmakta. E, sıkıntılı günler e, geçiriliyor. Sanayici özellikle ciddi bir e, elektrik problemiyle karşı karşıya. E, Türkiye kaynak olarak gerçekten inanılmaz bir yenilenebilir enerji kaynağı merkezi. Hem güneş olsun hem rüzgar olsun inanılmaz bir e, kaynak potansiyeline sahip. Başvuru derseniz şu anda yüz yirmi bin megawata ulaşmış bir başvuru var. Demek ki yatırımcı da istekli. E, tüketim de var. O zaman burada problem nerede derseniz, problem trafolarda. Ne yazık ki kapasitelerde sıkıntı var. Bağlanmakta sıkıntı yaşıyoruz. Umuyoruz ki bundan sonraki kaynaklar trafo, şebeke, geliştirilme ve düzenlenme, kapasitelerin artırılması konusunda kullanılır ve daha verimli projeler yaparız. Eğer bu imkanlar sağlanırsa Türkiye dünyada bir yenilenebilir cenneti olmaya aday.
Çünkü kaynak bu kadar başvuru varsa demek ki bu kadar da kaynak var. Hem güneşte hem rüzgarda ki bu başvurularda rüzgar biraz daha güneşi geçmiş durumda. Çünkü büyük kapasiteler başvuruldu. iki yüz, iki yüz elli, üç yüz megawattlar başvuruldu. Bu istekli olmak çok güzel. Türkiye'ye bu yatırımı yapmak istemek çok güzel. Ve pek çok yatırımcı trafomu da yaparım önerisiyle geliyor. Bu fırsat kaçmamalı ve yönetim bu fırsatı değerlendirmeli. Bugün eğer her sene dört gigawatt güneş yapsak biz iki bin otuz yılında şu anda dışa bağımlılığımızın yarısını bitirmiş oluyoruz. Şu anda bir gigawatt gibi bir, e, senede yatırım var. Bu kapasiteyi artırmak, özellikle de havaların bulutlu olduğu, rüzgarın olmadığı, güneşin olmadığı saatlerde yapacağımız depolamayla da bunu sağlayacağımız için bu depolama yönetmeliği çok kıymetli. Onun kıymetini bilelim ama bizden çok yönetim bilsin. Teşekkür ediyorum.
Ses, ses geliyor mu? Evet, evet geliyor. Herkese merhaba. Ee, bugün Green Solar Network'ün kapanış toplantısını gerçekleştireceğiz. Gerçekleştiriyoruz da. Ee, Christian Bey'in de söylediği gibi aslında bir kapanış değil, bir sonraki adım için prosedürsel olarak kapatıyoruz. Ama bir sonraki adımlarda neler yapmalıyız? Aslında onları şimdiden düşünmeye başlayıp bugünden sonra neler yapabiliriz? Bu önemli projeyi daha ileriye nasıl taşıyabiliriz? Onu konuşacağımız günlere, e, günlerin başlangıcı olarak da düşünebiliriz. Ben bugün çok kısa bir slide göstereceğim. Green Solar Network olarak iki bin yirmi Ağustos ayından itibaren bugüne kadar neler yaptık? Green Solar Network projemizin amacı neydi? Aslında hepiniz e, bu amaçla ilgili fikir sahibisiniz ama tekrar üzerinde vurgulamak için çok, çünkü çok önemli. Hepimizin bu güneş enerjisi e, potansiyelimizi, bu güneş enerjisini e, mümkün olduğunca kullanmaya yönelik farkındalığımızı arttırmak, neden e, iklim değişikliğinde önemli bir rol olduğunu, rol aldığını anlayabilmemiz için çok önemli ve değerli bir proje. E, evet. Evet, çalışıyor. Green Solar Network e, daha önce de söylenildiği gibi Avrupa Birliği tarafından fonlanan, Avrupa Birliği Otoritesi tarafından fonlanan bir proje. Projenin Türkiye'deki sorumlusu Christian Bey. E, bu projeye iki dernek olarak başladık. Genset olarak başvurumuzu gerçekleştirdik. İkinci derneğimiz olarak da Göknur Hanım'ın başkanlığını yaptığı, yanlış söylemiyorum değil mi Göknur Hanım? Kadın İşveren ve Sanayiciler Derneği, KAİSTER'le beraber bu sürece başladık. iki bin yirmi Ağustos ayında Green Solar Network projemize başladık. Asıl Üzerinde durmamız gereken bu proje nereden çıktığıyla ilgili konuşacak olursak da iklim değiş-, değişikliği. Hepimizin diline pelesenk olmuştur. İklim değişikliği, iklim değişikliği. Ama buradaki en önemli husus güneş enerjisi olarak biz bu iklim değişikliğinde nasıl rol alabiliriz? Buradaki bütün paydaşlar güneş enerjisi sektörünün bir tarafında tedarikçisi var, E P C var, ürün, e, montaj edeni var, ürün tedarik edeni var, proje çizeni var, yatırımcısı var. Bir sürü paydaşımız, e, var bu bugün burada. Projemizin amacına gelecek olursak da, e, iklimle mücadele serüveninde, yolculuğunda, çünkü bu bugünden yarına olacak bir şey değil. Bugün aldığımız kararlar aslında geleceğimizin sonuçlarını gösteriyor. O yüzden şu anda belki de geç kalmış bile olabiliriz ama şu andan iklim değişikliğiyle ilgili neler yapabiliriz? Bu doğrultudaki amacımız da Green Solar Network olarak farkındalık yaratmak. Evet, hepimiz belki güneşi bir noktasında biliyoruz ama daha fazla bu güneş enerjisi nasıl kullanabiliriz, nasıl faydalanabiliriz? Herkese, tüm seviyede, bugün sokakta yürüyen arkadaşlarımız da ya da insanların da bunu bilip yaygınlaşması, tüm evlere girmesi, fabrikalara girmesi, endüstriye girmesi, mümkün olduğunca bununla ilgili yaygınlaştırılmasına dair farkındalıklar yaratmak, bilinçler yaratmak. Ee, şeye baktığınız zaman da, şu anda vizyon ve misyonumuza baktığınız zaman da bu klasik her projede belirlenen, e, vizyon noktasında güneş enerjisini toplumun güvenilir ve sürdürülebilir yapısıyla yaygınlaştırmak. Yani amacından da isminden de anlaşılacağı gibi tüm sektörün, sadece güneş enerjisi değil, diğer paydaşların da işte belediyeler olabilir, üniversiteler olabilir, aklınıza ne geliyorsa sivil toplum kuruluşları, bunlarla bir network oluşturmak, bir network ağı oluşturmak ve bu ağla birlikte bütün bu güneş enerjisini yaygınlaştırmak. Herkesin bunu kullanabiliyor olması, bununla ilgili fikir sahibi olması, bununla ilgili farkındalıkların oluşturulması ve iklim değişikliği süreci içerisinde ne gibi faydaları olacağını amaç edindik bu projede. Şeye baktığımız zaman da, bu projenin tekrar şeyine baktığımız zaman da iki bin yirmi Ağustos ayında bu projeyi hayata geçirdik. Peki şu anda kaç üyemiz var? İlk iki üyemizle başlamıştık, Kaister ve Genset olarak. Şu anda sekiz tane üyemiz var. Bunları tek tek saymak istiyorum. Çok önemli. Bu yolculuğumuzda bizlerle beraber, e, devam eden üyelerimiz. Birinci üyemiz Genset, kendisinin, e, başvurusunda Güneş Enerjisi Sanayicileri ve Endüstri Derneği. İkinci derneğimiz Kadın İşveren ve Sanayicileri Derneği, Kaister Derneği. Üçüncü derneğimiz T W R E, Yenilenebilir Enerji ve Enerji Sektörü Türk Kadınları Derneği. Dördüncü derneğimiz Enerji Sanayicileri ve İş Adamları Derneği. Beşinci derneğimiz A V R, Türkiye Elektromobilite Derneği. Altıncı derneğimiz MÜKAD, Mühendis ve Mimar Kadınlar Derneği. Yedinci derneğimiz Beyaz Eşya Yan Sanayicileri Derneği, BEYSAD. Sekizinci derneğimiz de Hidrojen Teknolojileri Derneği.
Peki biz bugüne kadar, evet hızlı geçmeyelim, evet. Faaliyet neler yaptık iki bin yirmi Ağustos ayından itibaren? Ee, en başında söylediğim gibi amacımız bilinçlendirmek, algı, algı yaratmak, güneş enerjisini mümkün olduğunca yaygınlaştırmaktı. Bu doğrultuda bu amaca hizmet eden aktiviteleri belirlemek için ilk başta e, bir stratejik yol haritası belirledik. Kurumsal kimlik çalışması tamamladık ve bu çalıştığımız, tamamladığımız kurumsal kimlik doğrultusunda beş tane webinar etkinliği gerçekleştirdik. Birazdan bir sonraki slaytlarda bunların detaylarını göstereceğim. Amacımız hep şuydu: farkındalık yaratmak, bilinçlendirmek. Bu doğrultuda biraz e, slaytta da gördüğünüz gibi bu doğrultuda bütün faaliyetlerimizi gerçekleştirdik. Solar hesaplama modülü, birazdan detaylarını göstereceğim. Çok önem verdiğimiz bir modül. Evet, belki çok detayda e, bir projeyi baştan başlayıp sonuna getiremeyeceksiniz ama en azından bilinçlendirme anlamında ne kadar karbon emisyonunu engellediğimizi, kaç tane ağaç dikmemiz gerektiğini bunun yerine eğer yapmış olsaydık. Anket çalışmaları gerçekleştirdik. Buradaki amacımız şuydu: biz sadece e, bu sektörün içerisinde ya da kendimizin bir grubun fikirlerini değil de bütün, dediğimiz gibi bütün paydaşların fikirlerini alabilmek. Yani burada e, biz yönetim olarak işte beş kişi, altı kişinin sadece fikrini değil, tüm paydaşların fikirlerini alabilmekti. Bu doğrultuda anket çalışmaları gerçekleştirdik. Tabii bu yaptıklarımızı da birer faaliyet raporu halinde e, ilgili e, ilgilenenlerin ulaşabileceği bir şekilde e, web sitemize e, koyduk. İki tane de proje çalışması gerçekleştirdik. Bir diğer faaliyetlerimize devam edecek olursak da farkındalık videoları çektik. Gördüğünüz gibi bu en temel misyonumuz bizim. Farkındalık yaratmak, bilinçlendirmek. Bu doğrultuda bunlara hizmet edecek amaçla farkındalık videoları gerçekleştirdik. Güneş enerjisini iyi uygulama röportajları gerçekleştirdik. üç yüz altmış derece iyi uygulama örnekleri. Yani buradaki amacımızın bir tanesi de farkındalık yaratırken doğru ve güvenilir bilgi sağlamaktı. E, bu doğrultuda en iyi uygulamaları gerçekleştirmeye çalıştık. Sanal konferans gerçekleştirdik iki bin yirmi bir yılında pandemiden, e, pandemiden dolayı sanal bir konferans gerçekleştirdik ama geçen Kasım ayında e, yüz yüze bir konferans gerçekleştirdik. E, sektörel haberler, bilinçlendirme çalışmaları, üyelik buluşmaları şeklinde fikir alışverişlerinde bulunduğumuz, bunu daha fazla, daha ileriye nasıl taşıyabiliriz şeklinde konuştuğumuz görüşmeler de gerçekleştirdik. Şimdi webinarlarımıza bakacak olursanız biraz önce söyledim, beş tane webinar gerçekleştirdik. Bu webinarlarda toplam bin yüz seksen beş kişi bu webinarlarımızı takip etti. E, isimlerini tek tek girmeyeceğim ama gördüğünüz gibi güneşin A'sından Z'sine kadar bütün konularını konuştuğumuz, farkındalık yarattığımız, bilinçlendirme oluşturduğumuz, işte finansından, proje finansmanından tutun depolom, depolamayla ilgili e, iklim değişikliği eksenindeki güneş enerjisinin rolü şeklinde A'dan Z'ye güneşle ilgili vaktimizin yettiği noktada zaman e, webinarlar gerçekleştirdik. bin yüz seksen beş kişi katıldı. Çok, gerçekten ciddi bir sayı. İşte bunun bin yüz seksen beş kişi işte çarp etrafındakilerle ile çarptığın zaman çok ciddi sayıda e, sektörle ilgilenen, sektör paydaşı e, insanlara ulaşmış olduk. E, bir diğer önemli şeyimiz de farkındalık yaratma, solar hesaplama modülü. Dediğim gibi burada bir projeyi baştan A'dan Z'ye tamamlayabileceğiniz ya da projesini çıkartabileceğiniz bir modül değil. Ama en azından neyi sağlıyor bize? Gördüğünüz gibi çok basit bir şeylerle, bilgilerle, yani sizin çatınızın alanını giriyorsunuz. Tükettiğiniz enerjinin miktarı olarak ne kadar bir bedel ödüyorsunuz onu söylüyorsunuz, ilinizi söylüyorsunuz. Buradan öyle önemli detaylar çıkar, çıkartıyor ki karşınıza, yani sizin yıllık üretiminizi, kaç kilowatt saat üretebileceğinizi bu tesis, bu pro şeyden e, belirlediğiniz rakamlarla üreteceğiniz e, enerjiyi ortaya çıkartıyor. Kurulu gücünüzü hesaplıyor. Kaç tane invertör kullanmanız gerektiği, invertörlerin gücünü, kaç tane panel kullanmanız gerektiğini ya da en azından şu farkındalık yaratması noktasında ne kadar bir karbon emisyonunu engellediğinizi görüyorsunuz. Zaten amacımız burada işte invertör, panelden öte bir farkındalık yaratmak. Yani karbondioksit olarak ne kadar bir salınımı engelliyorsunuz bu tesisle, bu yatırımla. Ya da bunu yapmadınız, buna eşdeğer kaç tane ağaç dikmeniz gerekiyor? Yani buradaki temel noktalar bunlar. Yani iklim değişikliğine olan şeyler. Yani ticari anlamda işte panel, invertör, tabii ki bunlar olması gereken şeyler. Bir tesisten bahsediyorsak bunlar önemli bileşen, bileşenler, bunların verimleri. Ama bizim burada vurgulamak istediğimiz şey farkındalık yaratmak, iklim değişikliğine olan etkisini ölçebilmek ve gösterebilmek. Biraz önce söylediğim gibi Green Solar Network olarak e, konferans gerçekleştirdik. Sanal bir konferanstı. Geçen sene yedi yüz elli kişi katıldı bu sanal konferansa. Bu da yine önem verdiğimiz bir şey. E, bu konferansta yine iyi uygulamaları gösterdik. İşte çatı olabilir, yüzergesi olabilir, tarımsal uygulamalar olabilir. Aklınıza gelebilecek güneşle ilgili e, uygulamaları gösterdik. İşte konferanslar gerçekleşti. sekiz tane farklı oturum gerçekleştirdi. Gerçekleştirildi. İki gün boyunca çok yoğun ve değerli konuşmalar gerçekleştirdi. Yine dediğim gibi farkındalık amacıyla. Ve son kapanıştan bir önceki konferansımız da bu Kasım ayında gerçekleşti. Toplam beş yüz kişi katıldı buna da. E, toplam yirmi yedi konuşmacı geldi ve en son e, oturumda E P D K Başkanımız da buradaydı. E, hem bütün sektör ve bu sektörle beraber ilişki içerisinde olabilecek diğer sektörler, diğer S T K'lar, belediyeler, üniversite kurumları ve aklınıza gelebilecek bütün organizasyonlarla bir network, bir ağ kurmak, bilgi alışverişi yapmak, güvenilir bir kaynak olmak amacıyla biz bu projeye başladık ve devam ettiriyoruz. Ee, sözlerimi de bu bir kapanış değil, aslında bir sonraki adımların başlangıcı olarak gördüğümüz bir toplantı. O yüzden hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için, bu değerli organizasyona katıldığınız için.